Kayıtlara biliyorsunuz yine adli vaka olarak geçmemişti. Doğal ölüm denilerek defnedilmişti ama altı ay sonra gerçek yayınımızda yine bir itirafla açığa çıktı. Şimdi bu konuda da mesela şimdi bana desinler ki gizliliği ihlal. E ben niye gizliliğini ihlal edeceğim şimdi? Aynı konu. Ha zaten burada çıkmış.
Evet.
<laughs> Yani inanılır gibi değil. Bazen çok isyan edesim var da. Ve karısının yaptığı tarhana çorbasını içtikten sonra fenalaşıp hayatını kaybeden elli üç yaşındaki elektrik teknisyeni Mehmet Yörük'le ilgili canlı yayınımıza gelen cinayet itirafının ardından Osmaniye'den çifte tutuklama haberi geldi efendim. Üç çocuk babası Mehmet Yörük'ün yirmi dört yıllık hayat arkadaşı Sebile Yörük ve onun sevgilisi sertifikalı üfürükçü Mustafa Samagan kasten öldürme suçlamasıyla Osmaniye Sulh Ceza Hakimliğince tutuklandılar. Sebile ve Mustafa Osmaniye T tipi kapalı ceza infaz kurumunda demir parmaklıklar ardına konuldular. Yayınımızda konuşan görgü tanıklarının verdiği bilgiler ışığında Mehmet Yörük'ten dört ay önce vefat eden Mustafa Samagan'ın eşi Rasime Samagan'la ilgili ayrıca soruşturma başlatıldı. Çok teşekkür ediyorum. Emniyet Müdürümüzün nezdinde tüm emniyet çalışanlarına ve konuyla en baştan beri yakından ilgilenen Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Hem Mehmet Yörük'e hem de Rasime Samagan'ı otopsi yapabilmek için mezarlarının açılması bekleniyor. Ee, bugün Mehmet Yörük'ün ailesine Rasime Samagan'ın yakınları da eşlik ediyor. Rahmetli Rasime'nin kardeşi Arif Kara, ablasının öldüğü gün şahit olduğu olayları anlatmak için aramızda. Efendim sizin de tekrar başınız sağ olsun. Sizin de acınız yeniden biliyorum tazelendi, yeniden depreşti.
Sağ olun.
Ee, siz de yeğeninize destek vermek için aramızdasınız. Peki e, hepsini dinleyeceğim. Peki neler oldu derseniz. Şimdi e, çok enteresan bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz Cuma günü yayınımızda e, bu Mustafa Samagan'ın e, arkadaşı mı diyeyim, akrabası mı diyeyim, birileri bağlanmıştı. Demişti ki, akrabasıydı değil mi aynı zamanda? Ben demişti çiftlikte çalışıyorum. Çiftlikte de şu an satışı yasaklanan bir tarım ilacı var. Ve bu tarım ilacını Mustafa Samagan buradan çaldı. Ben almadığıma rağmen aldı demişti. Bu nereden çıktı biliyor musunuz bu tarım ilacı? Mustafa Samagan'ın aracından.
Oo.
Şimdi tek tek size anlatacağım. Bu da nasıl bir tarım ilacıysa ee, Mustafa Samagan bununla ilgili... Ya şu, dur ben baştan anlatayım şimdi. Baştan anlatayım ki arada kaymasın. Şimdi bu Mustafa Samagan'ın ee, şey demiş ki Sebile Yörük. Bana demiş e, zehir veriyordu Mustafa ve demiş bu zehri kocasının sıvı olan yemeklerine az az karıştırmamı istiyordu. Yani bunu aslında o gün vermediklerini söylemiş. Zaman içinde aynı konuştuğumuz gibi az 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 yemeklerine karıştırmışlar babanızın.
Küçük küçük dozlarda vererek, e, önceleri küçük küçük zehirleyerek muhtemelen daha sonra dozu da arttırmış olabilirler tabii.
Evet, bu böyle aylardır veriyorlarmış bu zehri.
İşte bütün o da e, babanızın da işte midem ağrıyor, şu bağırsaklarım bozuldu vesaire deyip doktora gitmesinin de nedenini an, aktarıyor, anlatıyor bize. Üstelik e, babanız da vefat edince e, zaten bu adam altı aydır hastanelere taşınıyordu. Eh, ne yapalım yani, Allah taksiratını affetsine getiriyorsun. Şimdi altı aydır hastaysa bir adam değil mi, sürekli kusuyorsun ama gittiğinde doktora, şunun altını çizeyim, doktorlar hiçbir şey bulamıyorlar yani. E, şu, şu, şu bir şey yok adamda. Allah rahmet eylesin.
Şikayetlerini açıklayabilecek herhangi bir hastalık bulamıyorlar. Zaten e, doktoru da e, kendisi de şüphelenerek bu acaba dışarıdan kendisine dokunabilecek, e, bu belirtileri yapabilecek bir madde mi alıyor diye e, şeyde
O, o şeyle ilgili,
Anne.
e, kadınla e, evet evet ölen hanımla ilgili e, şüpheleniyor.
Bünyamin'in annesiyle ilgili. Yani şimdi oraya da geleceğim. Sonra Mehmet'in işte çorbasına karıştırdıktan sonra eşinin fenalaştığını, Mustafa Samagan'ın eve geldiğini, bilinçli olarak ambulans aramak için geç saatlere dek beklediklerini ve saat yirmi üçten sonra ambulans aradıklarını söylemiş. Zaten bunlar e, maddi deliller kapsamında ortaya çıkmıştı. yüz on ikide kayıtları var. Mustafa Samagan'ın kocasıyla beraber hastaneye gittiğini, sonra gece saatlerinde, bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bunu burada da arkadaşlar anlatmıştı. Gidiyor ya adam hastaneye bırakıyor ya. Sonra kadının yanına geliyor geceyi onunla beraber geçirmek için.
Allah belasını versin. Allah belasını versin.
Yani adamı hastanede bırakıyorlar.
Allah.
Yani bunu da aynen açık açık anlatmış yani. Yani ben de bu kadarını anlatabilirim. Sebile ayrıca Mustafa Samagan'ın kendisine zehri, kocasının yemeklerine bu zehri karıştırırsan kocam bizi artık kıskanamayacak. Biz de rahat rahat görüşebilerek, görüşebileceğiz diyerek verdiğini söylemiş. Aslında bunu söylerken Mustafa Samagan'ın sihirle e, kocasının dilini bağlayacağına inandığını söylemiş ama soruşturma ekibi bu açıklamayı da hiç gerçekçi bulmamış. E, hatta bir kurnazlık ettiğini ve bu olayı kendi üzerinden atmaya çalıştığı şeklinde e, yorumlamış. Tutukluluk talebiyle hakim karşısına çıkan Sebile pişmanım, ben sadece Mustafa'ya inandım dedi mahkemede. Ama dediğim gibi tutuklanmasına engel olamadı bu durum. Ee, Mustafa Samagan ise ilk göze, göze, gözaltına alındığında biliyorsunuz Sebile ile altı yıllık ilişkileri olduğunu söylemişti. Osmaniye'ye gidince bu fikrinden vazgeçmiş önce. Demiş ki benim Sebile ile aramda hiçbir şey yok demiş. Uzun süre bunu onlara inandırmaya çalışmış. Sonra yayınlarımız hatırlatmış kendisine, pes etmiş. Ee, demiş ki bu sefer ben demiş karım öldükten sonra demiş ilişki yaşamaya başladım ama tabii e, inandırıcı değil, her şey ortada. Zaten fotoğrafların çekildiği tarihler vesaireler de ortada olduğu için ellerinde kayıtlar var. O da demiş ki e, Mehmet Yörük yani rahmetli babanız gece vardiyasında mı çalışıyormuş? Gece vardiyasında çalıştığı dönemde Sebile'nin yanına gidiyormuş.
Evet, vardiyalı çalışıyordu.
Ne zaman çalışıyordu gece vardiyasında?
Vardiyalı çalışıyordu sürekli.
altı gün altı gün çalışıyordu, iki gün tatil yapıyordu.
Kaç yıldır?
Yani yaklaşık bir fiil yirmi yıl aynı firmada çalıştı.
Oldu bitti.
Anladım. Yani hani diyor ya karım öldükten sonra diye. Gece vardiyasında çalıştığı dönemde Sebile'nin yanına gidiyormuş. Kocası eve gelene kadar Sebile ile evde kalıyormuş. Mehmet işten dönmeden önce de evden çıkıyormuş. Bunları da siz biliyorsunuz Abdullah. Sen de artık bunları kabul et yani.
Evet evet.
Abdullah biliyor bunlar yani.
E tamam sen de koca çocuksun yani.
Yani baban işteyken eve başka bir adam geliyor, baban gelmeden evden gidiyor. Artık şimdi daha ne olacak yani? Değil mi? Yani siz de biliyordunuz, sen, sen de buna göz yumuşsun. Bilmiyorum, belki baban çok kötü bir adam mıydı? Bu adam çok iyi bir adam mıydı? Bu babanız sizi aç bırakıyordu da bu adam mı karnınızı doyuruyordu? Onu bilemiyorum ben.
Yok öyle bir şey yok ama.
Sen neyin tesirinin altındaydın?
Ben par ben annem beni durmadan arıyordu diyordu bir yere gidince. Diyordu ki "Bi- beni de ara yani ne zaman geleceğini söyle falan diyordu. Acaba o zaman mı geliyordu bilmiyorum işte.
Ben de bilmiyorum.
Yani bilmiyorum yani.
Sonra e, işte bu sonra ilişki yaşadıklarını kabul etmiş ya, Sebile'yi mahkeme salonunda korumaya çalışmış hep Mustafa Samagan her şeye rağmen. Ben yapmadım demek yerine Sebile ile biz yapmadık demiş hep. Yani hani sen şunu mu yaptın? Yok, Sebile ile biz yapmadık demiş. Fakat e, Sebile Hanım mahkeme salonunda fenalaşıyor. Bunun üzerine diyor ki bana iftira attı, ondan böyle oldu diyor. Yani güçleriyle onu midesini bulandırmış anladığım kadarıyla. Şunun da altını çizeyim, Sebile diyor ki bana zehri veriyor. Bu zehir toz bir zehirmiş. Onu söyleyeyim. Mustafa Samagan'ın arabasının arkasından çıkan zehir de toz. Su, sıvının içine katılıyormuş.
Katılarak sulandırılıyordu.
Ee, ve bu Mustafa Samagan'a sorulmuş. Ee, şimdi evi ve arabası aranmış. Ev aramalarında bu okunmuş su diyorlar ya. Okunmuş su olarak tabir edilen sular çıkıyor. Bir de bu zehir çıkıyor. Demişler ki peki bu zehir niye senin arabanda? Ben onu demiş domuzları öldürmek için aldım. Ama demiş bu sene domuz olmadı mı? Tarlasını mı ekmemiş, domuz mu olmamış ne? Ben o yüzden kullanmadım arabamın arkasına demiş. Bunu şunun için söylüyorum. Yani domuz gibi der, deriz ya biz de böyle çok güçlü kuvvetli birine.
Evet.
Yani domuz öldürüyormuş bu. Tarım ilacı, tarım ilacı dediğimiz tarım ilacı değil. Bizim köylerde herkesin var tarım ilacı.
Yani insanı rahatlıkla öldüre, insanı rahatlıkla öldürebilecek nitelikte bir e, zehirden, bir ilaçtan bahsediyoruz.
Kendi gibi domuzları da gebereydi.
Ama en başta demiş ki ben hiçbir şekilde demiş ne tarım ilacı aldım e, ne de zehir gibi ürünler almadım demiş. Size cuma günü dediğim mantık ortaya çıkacak diye. Bunun üzerine demişler ki arabanda çıktı. Ha demiş işte o zaman. Arabasının arandığını bilmiyordu. Ben işte demiş domuzları öldürmek için almıştım ama bu yıl bahçeyi ekmedim. O yüzden zehri kullanmadım demiş. Ee, Mustafa Samagan'a sorulan sorulardan biri de ambulans aramak için neden yirmi üç otuzu bekledi, yirmi üç yirmiyi bekledikleriydi. Ee, Mustafa Samagan bu konuya, bakın burası çok önemli, benim de yeni öğrendiğim bir konu. Ben geldikten sonra geri il merkezine gittim, yirmi iki otuz gibi tekrar geri geldim ve ambulans aradım diye cevap vermiş. Fakat emniyet yetkilileri yaptıkları araştırmada Mustafa Samagan'ın o gün evden hiç ayrılmadığını tespit etmişler.
Evet.
Ve demişler ki sen hiç evden ayrılmadın ki niye oraya buraya gittim diye doğru ifade vermiyorsun?
Dediğim gibi işte sakladı oraya.
<clears throat> Cevabı şu: cinayet üzerime kalır diye korktum, ondan yalan söyledim demiş. Yani ağzından da kaçırmış aslında. Ee,
İkisi bir öldürdü annemle arkadaşı.
hı?
O zaman.
Evet evet aynı.
Yani açık açık ikisi bir yaptı bu işi. İşbirliğiyle.
Evet. O adam zaten evdeydi ben biliyorum. O yatak odasına sakladı.
Şimdi tabii soru şu, ben çok teşekkür ediyorum. Ee, konuyu ele aldığımız ilk dakikadan itibaren e, yardımlarını esirgemeyen, Konuyu araştırmak için büyük çaba harcayan Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü ve konuyla ilgilenen e, görevli arkadaşlarımıza, Asayiş Müdürümüze, Osmaniye Asayiş Müdürümüze ve İl Emniyet Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Sayın Savcımıza ve Hakimimize çok teşekkür ediyorum. Bu konu böyle tamamlandı. Tabii ki sizin başvurularınız, baş, annenin, annenle ilgili başvurularınız bekleniyor. Ama hiç size beklemeden kamu davası olarak onlar da soruşturmaya başlamışlar. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Çünkü en baştan beri şüpheliydi. Nasıl oluyor da altı yıldır beraber olan iki kişi e, bir anda cinlerini birleştirmeye karar veriyorlar aslında. Böylelikle daha güçlü olacaklarına inanıyorlar. Böyle de söylüyorlar çünkü etrafa. E, dört ay arayla birinin karısı birinin kocası ölüyor ve üstelik aynı semptomları gösteriyorlar aylarca. Her ikisinin de midesi bulanıyor, her ikisinin de bağırsakları bozuluyor. O bağırsak bozulması da düşünün ki tuvalete bile yetişemiyorlar. Hastaneye kaldırıyorlar, altlarını yakınları temizliyor. Daha sonra da solunumları duruyor.
Solunumları bozuluyor, dolaşımları bozuluyor, e, kalp e, etkileniyor. E, dolayısıyla bu süreç her ikisinde de benzer ve aynı şekilde devam ediyor. E, burada çok açıktı zaten, olay çok çok açıktı. E, bu sürecin de bu şekilde e, devam etmesi ve izlemesi e, gerçekten çok çok büyük bir başarı. Yani e, evet,
İyi ki varsınız valla.
Siz
Teşekkür ederim.
e, ortaya çıkması çok büyük bir başarı.
mükemmel bir insansınız. Allah razı olsun. Her şey için Allah razı olsun. Her şey sizin sayenizde oldu.
Hepimizden. Hepimizden. İsterseniz önce cezaevine gitme bandını izleyelim. Sonra çünkü Arif abi bize e, bir bant da çekti. Arif abi çok enteresan bir şekilde dediğim gibi rahmetli Rasim'in, yani Bünyamin'in annesinin, Mustafa Samaga'nın rahmetli eşinin kardeşi. İddia şu, bütün köy bunu bilmiş ama e, konduramıyorsun da, yani haklısınız aslında. Anneyi hastaneye götürmek için evden çıkartılıyor. Nasıl bizim Mehmet Yörük saatlerce evde bekletiliyorsa o kadın da saatler sonra hastaneye gidiyor. Demek ki bir şey bekliyorlar, yani bilincinin gitmesini falan bekliyorlar. Bir de şunu diyebilirsiniz, ben de onu dedim sonradan e, işte kan testini falan Şevki Hocama sormamın nedeni o. Şimdi biz hastaneye gittiğimizde bakılıyor kan testine ama zehir testi başka bir şey.
Hı, doğru.
E bir de şimdi insan evinde yemek yediğinde zehirlendiğini düşünmez ki. En güvenli yerin evin. Karın sana tarhana çorbası yapmış. Ya da gitmişsin bir misafirliğe, sana tarhana çorbası ikram edilmiş. Hani belki gitsen tavuk falan yesen bir lokantada, ya acaba tavuk daha çok bozulabilir bir gıda olduğu için söylüyorum, yanlış anlaşılmasın.
Şimdi,
Tavuktan mı zehirlendim dersin. Orada bile miden yıkanıyor. Tutup da sana zehir şeyi, bana bugüne kadar hiç zehir testi yapılmadı.
e, yok, e, şöyle söyleyeyim. E, ani başlayan bir mide bulantısı ya da bir bağırsak bozukluğu tarif etseler de O zaman e, hastaneye gittiğinde belki arkadaşların aklına bu bir gıda zehirlenmesi mi diye, biraz önce söylediğiniz tavuk da olabilir, bu mantar, mantar yemiş olabilir, e, başka bir e, madde yemiş olabilir diye gelebilirdi.
Mideni yıkıyorlar.
Ama bu kişiler hastaneye gittiklerinde kronik hastalıklardan bahsediyorlar. Bunun zaten midesi bozuk, bağırsakları bozuk, işte solunum e, merkezinde sıkıntı var, e, kalple ilgili sıkıntılar yaşıyor gibi yakınlar bir beyan verdiği andan itibaren doktor bu yönde yönleniyor.
Çok yazık. <coughs> Çok yazık.
Dolayısıyla aklına bir gıda zehirlenmesi, hani evde olabilecek, tırnak içinde söylüyorum, masum bir e, gıda zehirlenmesi akla dahi gelmiyor.
Ama Şevki Hocam gıda zehirlenmesi ol ama gıda zehirlenmesi olduğunda da bizim bu dediğimiz zehir te- şey yapılmıyor ki.
Ya tabii ki sonuçta, ama en azından doktor belki hani e, daha farklı bir e, durum şüphelenebilirdi.
Belki şüphelenirdi belki kocasından, karısından.
Ama zaten bu kişiler kronik olarak hastalık yaşayan, kronik hasta statüsünde kabul ediliyorlar hastanede.
E, Abdullah sen öyle anlattın annen
Evet.
Evet.
yanındayken, benim babam çok hasta diye anlattın.
Çok hastaydı. Biz de öyle biliyorduk.
Ha.
Zaten durmadan doktorlara falan götürüyorduk o yüzden.
Ha?
O yüzden doktorlara falan götürüyorduk. Yani farklı farklı doktora götürüyorduk. Belki başka bir yerinde bir şey vardır diye.
Hiçbir şey de çıkmıyordu.
Çıkmıyordu. Kalbine baktırdık. Yani çok şey iyiydi yani. Kalpleri de falan da iyiydi. Yaş, yaşlı yani yaşlı olmasına rağmen.
Sen de buraya ilk gün geldiğinde ne dedin? Bir anneni korumak isteyerek ya da istemeyerek ne dedin? Benim babam zaten hasta bir adamdı dedin.
Hastaydı diye biliyorduk biz de.
Ha?
Yani
İşte yani aslında çok güzel bir plan bu.
Evet.
Kendi adlarına.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay canım benim, rica ederim. İşte bu tutuklama görüntüleri dediğim gibi en azından cezaevindeler. Akrabalar da diyor ki bir daha hiç çıkamasınlar. Tabii mahkemenin takdiridir.
Amin. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.